Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Redmi Note on üç Pro dört G serisinin arka kapak nasıl çıkartılır size onu göstereceğim. İlk öncelikle arka kapağını spiratör makinesi veya fön makinesiyle ısıtmanız gerekiyor. Daha sonra böyle plastik bir pema ile ısıttıktan sonra kenarlarından hafif bir şekilde daldırarak cihazın kenarlarını açıyoruz. Arka kapağı camdır arkadaşlar. Dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer dikkat edilmediği sürece olursa cihazın arka kapağı büyük bir şekilde zarar görür ve cebinize yazık olur. İlk ikinci unsur da parmak izi sensörünün altına geldikten sonra buraya fazla girmeyin çünkü filmi koparabilirsiniz.
Tamam, hayırlı işler.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Sıcakmış la. What's up, bro? This is yeah, yeah, yeah. Abi. Ciddi mi? Bunda şey var. Olur mu? Böyle bir şey var.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle uğraştırıyor işte. Bu şekilde arkadaşlar arka kapağını çıkarmış bulunmaktayız. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.